Arkadaşlar, Norveç şapkam var. Evet, iyi oldu. Video çekmek için, yüz yüze video için. Normalde şapkam olmuyor, denizi çekiyorum. Foça şapkasıyla falan. Neyse, background fena değil. Bu İspanyolca videosu. Şimdi üşenmeden Ilhas Baleares, Balearik Adaları'nın da tüm sahillerini saydım. Sadece Mallorca'da biraz denize sıfır olmayan beldeler var. Menorca, Ibiza, Formentera o içinde tüm beldeler denizle iç içe arkadaşlar. 67 beldenin 37'si öyle. Onu da getirip 141 eklediğinizde 179. Sevilla'nın telefon kodu neydi? 41. 41. asal sayı ne? 179. Mükemmel, size bir İspanya sahilleri matematiği geliştirdik mi? Şimdi buradan yola çıkarak daha önce söylemiştim. Özellikle Almanca öğrenip de Avusturya, İsviçre ile bağlantısı olanlar ya da bu ülkelere gitmek isteyenler, bir dil öğrenmenin en iyi yöntemi o ülkeyi sevmek, tamam mı? İspanya'nın bu 179 sahilini, bunların hepsi Akdeniz sahili bu arada. İspanya'nın normalde toplamda 800'e yakın sahili var. Sayı Fransa'ya çok yakın. Ama Fransa'da işte Tahiti var, Martinik var, ne bileyim Guadeloupe var. Fransa'nın olayı biraz daha komplike arkadaşlar ama orada galiba 100'e yakın sayı çıkarsanız İspanya ile eşitleniyor ama onların sadece 80 sahili varken İspanya'da daha Almeria'ya varmadan 100'e yaklaşıyor. Yani İspanya'da durum farklı. İspanya daha Akdeniz ülkesi tanımına daha çok uyuyor Fransa'ya göre açıdan. Bir de komünler büyük İspanya'da, yani Fransa'daki gibi minik minik de değil. Fransa'da biraz dengesizlik var işte, böyle Marsilya gibi, Montpellier gibi çok büyük şehirler var. Nice var. Üçü de küçük değil yani. Nice en popüleri galiba. Sonra da minik minik yerler var. İşte Monaco'da az yer kaplamıyor aslında, küçük ülke gibi görünse de. Neyse, Fransızca ve İtalyanca da işin içinde, Portekizce ama yani Portekizce bir kitabım Antalya'da kaldı. Diğerleri de Büyükada'dan edinmeye çalışacağım arkadaşlar yakın zamanda. Şimdilik İspanyolca ile devam edelim. İspanyolca kitaplar da var. Şu an yanımda değil ama birazdan onlardan da video yapacağım. Yani şimdi İspanyolca konuşan ve bizim Türk insanın önemsediği ona yakın ülke var. İşte Güney Amerika'nın ülkeleri arkadaşlar. Güney Amerika'da biliyorsunuz Brezilya ile komşu olmayan sadece iki ülke var. Onlar da Şili ve Ekvador. Onlar dahil hepsi İspanyolca konuşuyor. İşte toplamda 12'ye yakın ülke var. Meksika'yı falan da sayarsanız 13 yapıyor. Orta Amerika'yı bizimkiler önemsemez. Onları saymaya gerek yok. Ben Meksika'ya gittim şahsen. Şimdilik <clears throat> 13 sayısını kullanalım ama Güney Amerika'da İspanyolca kullanmayan ülkeleri çıkarınca yine bu sayı bence 11'e falan düşecek. 10 İşte ya İsviçre'yi de sayarsanız İtalyanca iki ülkede resmi dil arkadaşlar. İspanyolca da Yani yaklaşık 20 ülkede resmi dil. Orta Amerika'yı da sayarsak. Yani 20'den fazla aslında da yani bir ara 26 falan diye hatırlıyordum. Neyse. Bizimkilerin önemsediği diyeyim. Türklerin önemsediği İspanyolca konuşan ülke sayısı 20'ye yakın. İtalyanca konuşan iki ülke, İsviçre ve İtalya. O yüzden Türk insanı muhtemelen İspanyolcayı 10 kat daha çok önemsiyordur ama kaynak açısından bakarsan yani İspanyolca kaynak çok az şeyde, Türkiye'de. O yüzden sıkıntı büyük yani. Ama ben size İspanya'yı sevdirmenin yolunu buldum. Bu hepsinden daha da önemli. Evet, İtalyancayı bu başlıkta içermeye gerek var mı bilmiyorum. Çok fazla yaptım zaten İtalyanca video. İspanyolca öğrenmenin en kolay, en eğlenceli yöntemi arkadaşlar. İyi günler, have a nice day, bye.